Merhaba.
Ekrem Bey, hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
On üniversitesi.
Sağ olun, ne demek.
Buyurun.
Direkt böyle, harika. Hiç ne güzel. Hiç oturtmadan konuşuyorlar vallahi. Ne güzel. Gençler için daha geçerli bir söz herhalde. Nak-, vakit nakittir. Süreyi, zamanı iyi değerlendirmek e, değerli. E, bu güzel buluşmayı, teknik buluşmayı e, gerçekleştiren e, üniversitemizin kıymetli kulübüne ve böylesi güzel bir paylaşım ortamını sağlayan değerli Sabancı Üniversitesi'nin yetkililerine, akademisyenlerine elbette teşekkür ediyorum. Ama daha da önemlisi böylesi bir ortamda bir pazar gününü bu teknolojiyle olan yolculuğun içerisinde güçlü bir biçimde olmayı hayal eden gençlerin bugün bu koltuklarda izlemeye gelmesi bence daha da önemli bir boyutu. Bu yönüyle buradayım ve sizlerle bir arada olmaktan elbette çok mutluyum. Umarım başarılı ve sonuçları her birinizi mutlu eden, ufuk açan, ışık tutan bir deneyimle geçer diyerek hepiniz hoş geldiniz demek isterim. Tabii e, açıkçası anlatımımız biraz teknoloji ve teknik alanda olunca e, arkadaşlarımızla yaptığımız hizmet bütünlüğü içindeki çalışmalarımızı e, kelime hatası yapmadan e, elbette sizin bu konudaki e, terminolojinizi oldukça güçlü biliyorum ama hiçbir hata yapmadan sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Elbette e, bazen demokrasilerde en güçlü kavramdır e, bence ortak akıl ve ortak aklın en önemli e, kabiliyetinin dizildiği şemada da her işi bilen insana teslim etme e, kararlılığı vardır. Bu bağlamda elbette ki bu alanda, konuşacağım alanda da, teknoloji kısmında da neredeyse yüz bin kişilik e, istihdam sağlayan e, ekosistemi olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi içerisinde çok güçlü yol arkadaşlarım var. O yol arkadaşlarımızın bu yolculuğu tasarladığını, geliştirdiğini e, ve e, bugünkü seviyeye taşıdığını bilen bir yöneticiyim. O bakımdan e, bütün bu sunacağım bilgiler ve bu e, aktaracağım e, süreçlerle ilgili tarifler tamamen benim o güçlü yol arkadaşlarımızın başarılarının tarifleridir. Bu yönüyle e, kadro bütünlüğü içerisinde bulunan, e, bu teknoloji alanına katkı sunan bütün arkadaşlarıma da teşekkür etmek isterim. Tabii e, şehirler dünyada şu anda en önemli bence noktada. E, çünkü e, şehirler e, geçmişte e, biraz daha e, ikinci sırada, çünkü kırsalın daha önde olduğu bir ortamda e, tarif edilir, konuşulur ve önemi belki o ölçekte e, algılanırken artık dünya çok değişti. Daha yakın zamana kadar Türkiye için dahi e, yani otuz kırk sene öncesinde bile yüzde elliler seviyesinde olan kentte yaşayan nüfus sayısı bugün artık fiili olarak yüzde seksenin üzerine çıkmış durumda ve e, aslında biraz kırsalın terk edildiği ve kentlerde yaşamın e, daha büyüdüğü bir dünyanın içerisindeyiz. Bu sadece Türkiye'de böyle değil, dünyada da böyle. Bazen e, şehirleri yarıştırıyoruz. E, geçenlerde e, Çin Çin diye bir şehri var. E, Çin'in, hatta okunuşu İngilizce olarak baktığımda Shenzhen okumam gerekiyor ama onların kendi e, dilinde böyle aktarılan şehir on sekiz milyon, on yedi milyon yedi yüz bin civarında bir resmi nüfusa sahip. Tabii onlar orada okuyan öğrencileri, altı aydan fazla oturumda bulunan insanları e, ve güncellemeyle beraber anlık aktarabilen bir nüfus sayımı olunca ben dedim e, önce on altı milyon gibi söylemeyi düşündüm ama sonra geri adım attım. Çünkü biz İstanbul'da aslında yirmi milyona yakın insana gerçekten etkin, fiili hizmet veren bir konumdayız. Ben bir iddiada daha bulunuyorum. Şehirler sadece şehirde insanların yaşamının kaliteli hale gelmesi ya da sürdürülebilir hale gelmesi mevzusunun çok daha ötesinde sorumluluğa sahip. Aslında şehirler bugün dünyada var olan her konunun direkt muhatabı. Adı nedir? Savaş mı muhatabı? Barış mı muhatabı? E, hoşgörü mü muhatabı? Kutuplaşma sorunu mu muhatabı? Yani o bakımdan şehirleri sadece yaşadığımız bir alan olarak düşünmeyin. Şehirler aslında sorunlarla yüzleştiğimiz, kendi sokağımızdan mahallemize başlayan, şehre doğru uzayan, ülkeyi kapsayan, hatta dünyanın birçok konusunun çözümünün de merkezi. Ben kendi görevime inanın bu üç yüz altmış derece eksende bakıyorum ve her bireyden, her bilgiden, her kurumdan bu mantıkla faydalanma gayreti içerisinde oluyorum. Keza e, onun için Demokrasi arayışında da, hukuk arayışında da, efendime söyleyeyim e, ki iklim değişikliğiyle mücadele, küresel ısınmayla ilgili mücadelede de, inovasyonda da, girişimcilikte de, aklınıza gelen her konuda biz aslında en yetkin olması gereken, en etkili olması gereken mecralarız. Bu yönüyle yaşadığınız şehre, bu gözle yaşadığınız şehre lütfen bakın. Yani İstanbullu olmak çok önemli bir konu aslında. Yani e, bundan kırk elli sene önce e, Türk filmlerinin bir repliğidir. İşte Haydarpaşa Garı'ndan bir bavulla gelip seni yeneceğim İstanbul <laughs> demek gibi bir repliği vardır. Biraz da güleriz o e, sahneye ama bugün aslında e, İstanbul'da yaşayan herkesin İstanbul'la birlikte kol kola bir İstanbullu olarak dünyanın sorunlarını çözeceğim demek zorunda olan sorumlu bireylerin yaşadığı bir şehir olduğunun altını çizmek isterim. Kendimi bu yere konumlandıran bir vatandaş, bir hemşeriniz olarak e, İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yaptığımı bilmenizi istediğim için böyle bir giriş e, tarifi yapmak istedim. Tabii az önce ifade ettiğim gibi çok büyük bir dönüşüm ihtiyacı var şehirlerin bu söylediğim kapsamda ve bu dönüşümün eşiğinde de e, açıkçası e, teknoloji, inovasyon ve sürdürülebilirlik e, kritik bir rol alıyor. İstanbul dünyanın en büyük metropollerinden birisi, az önce ifade ettiğim gibi. E, dolayısıyla akıllı şehir stratejisiyle e, büyük metropollerinden birisi olarak bu dönüşümün ön saflarında yer aldığımızı biliyor ve adımlarımızı ona göre atıyoruz. Veriye dayalı çözümlerle şehri daha yaşanabilir e, ve dayanıklı hale getirmenin çabası içerisindeyiz. Biliyoruz ki artık her konu anlık işliyor, anlık sürüyor. Vatandaşlarımız her şeyi anlık yaşayabildiği, karar verebildiği, sorumlulara uyarabildiği ya da sorumluluk alabildiği bir pozisyondayız. Dünya üzerinde şehirlerin zorlukları aşıp hedeflere ulaşmak için her şehrin kendine göre farklı metot ve araçları var. Biz bunları bu arada takip ediyoruz ve dünyayla çok entegreyiz. Dünyada on milyon üstü şehirlerin, mega şehirlerin, metropolis diye bir oluşum var dünyada. Bu mega şehirlerin bir oturum masasını oluşturma konusunda bir teklif yaptım ve bu kabul gördü. İşte e, tüm bu stratejilerin e, nereye doğru yöneldiğini e, dünyadan da takip ediyoruz ve ortak bir alana yöneldiğini görüyoruz. Bu alan e, bilgi ve iletişim e, teknolojileridir. Şehirlerin sorunlarının doğru teşhisi için ihtiyacımız olan şey veri.
E, bu sorunların çözümü için de ihtiyacımız olan şey aslında teknoloji. İşte akıllı şehir kavramı tam da bu veri ve e, teknoloji üzerinden e, karşımıza çıkıyor ve bize yol gösteriyor. Akıllı şehir kavramı teknolojiyi kullanarak kent sakinlerinin, sizin gibi hemşehrilerimizin yaşam kalitesini arttırmayı, e, kaynakları etkin kullanmayı ve hizmetleri daha verimli hale getirmeyi hedefleyen bir yaklaşım. E, temelinde kentsel hizmetlerin e, dijital çözümlerle entegre edilmesi e, yatıyor. E, bu sayede ulaşım, enerji yönetimi, çevre izleme ve şehir yönetimi gibi alanlarda e, daha etkili ve sürdürülebilir kararlar alınmasını hedefliyoruz. E, bunu gerçekleştirmek için e, birbirini besleyen e, ve bütüncül uygulamalar e, kurgulamak durumunda olduğumuzun farkındayız. Tabii bunların yanında e, insan faktörü de en önemli etkenlerden birisi. Yani siz istediğiniz kadar teknolojiyi olgunlaştırın, geliştirin, en üst seviyeye taşıyın ama sizin şehrinizin insan kaynağı, yani hemşehrileriniz bunu kullanmaya, geliştirmeye, onunla yaşamaya e, alışık değilse ya da ona uygun bir altyapıya hazır değilse anlamı olmaz. O bakımdan <clears throat> yapılan uygulamaları şehir sakinlerinin kullanabilmesinin de ötesinde ihtiyaçlarını anlayan, e, teknoloji kullanmaya hevesli yönetimlere itici güç olacak bireyler de akıllı şehir uygulamalarının vazgeçilmezi. E, bu konudaki en büyük motivasyonumuz ya da bize e, bu yönüyle hani bizi inovatif bir yönetim olmaya zorlayan e, kimdir derseniz elbette gençler. Çünkü sizlerin bu alanı çok etkin kullandığınızı biliyoruz ve bu yaptığınız e, takibin bizi motive ettiğini ve geliştirdiğini de ifade etmek isterim. E, akıllı e, şehircilik uygulamaları birçok işlemin çevrim içi yapılmasını, şehirlerin daha erişilebilir hale gelmesini, kent sakinlerinin şehirlerinin e, yönetim süreçlerine de aynı zamanda daha aktif katılmasını sağlamak açısından da önemli. Ben e, teknolojinin e, çok yakın zamanda demokrasi açısından, şehir demokrasisi açısından, hatta ülke demokrasisi açısından teknoloji sayesinde daha etkili bir mecraya anlık bir e, düzen kurmaya dönük katkılar sunabileceğine inanan bir siyasetçiyim. Yani e, burada Tuzla'nın genç belediye başkanımız Eren Ali Başkanımız da burada. Bazen sokağınızdaki bir kararı alırken dahi yapacağınız iyi teknoloji uygulamaları size en doğru kararı, en doğru yolu gösterecek olan insanlara, yani bizzat orada yaşayan insanlara teknolojiyle ulaşıp sorularınızı sorup çözüm önerilerini aldıktan sonra yapabileceğiniz Doğru işler hem toplumun mutluluğunu sağlayacak hem de sizi başarılı bir yönetici olmaya doğru taşıyacaktır. O bakımdan biraz aslında ben bilirim, her şeyi ben anlarım, ben yaparım, ben ne dersem o doğrudur anlayışından da uzak tutmaya, özenli bir biçimde altyapı oluşturmaya dönük de teknolojiye çok yüksek seviyede ihtiyacımız var. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak sevgili gençler katılımcı bir anlayışla oluşturduğumuz akıllı şehir stratejimizde de açıkçası en önemsediğimiz duygular sürdürülebilirlik, kapsayıcılık ve vatandaş odaklı çözümler. E, tüm paydaşlarımızla e, birlikte aslında şehri daha iyi nasıl yönetebiliriz arayışı içerisindeyiz. Teknolojiyi ve veriyi kullanarak yaşam kalitesini arttırmayı ve kaynakları daha verimli kullanmayı hedefliyoruz. E, iki bin otuz İstanbul Akıllı Şehir e, Stratejik Planı hazırladık. Bu aslında şehir düzeyinde Türkiye'deki ilk akıllı şehir stratejik planı. E, bu plan farklı temalarda kısa, orta ve uzun vadeli olmak üzere e, tam yüz seksen iki proje e, planlanan bir içeriğe sahip. Yani aslında adım adım iki bin otuza giderken hangi takvimde, hangi tarihte neleri başarmalıyız, ardından hangi seviyeye geçmeliyiz konusunda İstanbul'umuzun akıllı şehir stratejik planını hazırladık ve elimizde mevcut. Ee, sizlere akıllı şehir kapsamında İstanbul'da yapılan çalışmalarından da biraz bahsetmeyi elbette istiyorum. Ee, özellikle ulaşım sistemlerimizi optimize etmek, trafik sıkışıklığını azaltmak ve toplu taşıma hizmetlerine e, erişimi arttırmak için veri odaklı çözümleri kullanıyoruz. E, trafik mükemmelliyet projemiz kapsamında yapay zeka ve makine öğrenmesi ve veri analitiği teknolojilerini de kullanarak ulaşım alanında veri bilimi yetkinliğimizi geliştirecek çalışmaları arkadaşlarımla birlikte e, yürütüyoruz. E, yapay zeka e, ile trafik anomali tahmini yaparak e, toplu taşıma rotalarını optimize ediyor. Buralarda özellikle bekleme sürelerini en üst seviyede azaltma gayreti içerisinde oluyoruz. Enerji verimliliğini e, arttırmak amacıyla yenilenebilir enerji kaynaklarının entegrasyonunu ve akıllı enerji yönetim sistemlerini de hayata e, geçiriyoruz. Akıllı sokak aydınlatmaları ve enerji tasarrufu için farklı çözümlerle kentsel enerji e, tüketimini de azaltma gayreti içerisinde olan bir e, yerel yönetimimiz. Tüm yerel yönetim olarak belediyemize ait binaları da akıllı binalar haline getirerek e, şehrimizin e, yönetim aşamalarında da teknolojiyi en üst seviyeye taşıyoruz.
Tabii şeffaf ve e, katılımcı bir yönetim olmaktan e, bahsettim size. Özellikle şehre ait verileri açık bir formatta e, insanlarımızla paylaşmayı göreve gelir gelmez hedeflemiştik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Açık Veri Platformu'nu iki bin yirmi Ocak ayında e, harekete geçirdik ve hizmetine sunduk İstanbul'un. Bu sayede hem daha şeffaf hem hesap verebilir bir ortam oluşturduk. E, bu anlamda gerçekten toplumumuzun buna yoğun ilgi gösterdiğini de e, biraz magazinsel bir örnekle sizinle paylaşayım. Göreve gelir gelmez biz Türkiye'nin gündemine ilk kez büyükşehir belediyeleri, hatta belediyelerin meclislerinin naklen yayınlanması ve insanların gözünün önünde her şeyin olması gerektiğinin gerçeğini taşıdık. Bunu yaparak insanlar şehirlerinde ne konuşuluyor, yöneticiler neler yapıyor, ben bir şehirdeyim ve bir belediyem var duygusunu herkesin zihnine aslında nakşettik ve bizim o ilk e, gösterimlerimiz inanın milyonlarca izleyiciye ulaştı. Zannedersiniz ki dünyanın en e, şey magazinsel bir e, pozisyonu ya da ortamı. Milyonlarca insan meclisimizi izlediği, izliyor dediğimde yurt dışındaki mevkidaşlarıma şaşkınlıkla bu verileri e, benden dinliyorlardı. O bakımdan biz bu açık veri portalını e, çok önemsedik ve o şeffaf olmanın, hesap verebilir olmanın da önemli bir aşaması olduğunun gerçeğiyle hareket ettik. E, sürdürülebilirlik adına atık yönetimi, su kaynakları yönetimi ve hava kalitesi izleme sistemlerimiz var. İnanın İstanbul'un her adımını hem İSKİ bünyesinde, hem İ E T T bünyesinde, hem Metro İstanbul bünyesinde her adımını izleyen, AKOM'da yani Afet Koordinasyon Daire Başkanlığımızda izleyen, mekanizmalarını geliştirmiş, güncelleyen ve en üst seviyede bu hizmeti sunan bir pozisyona getirdik. Tabii yine yeşil lojistik projeleri ve elektrikli araç altyapısı sayesinde karbon emisyonunu azaltırken bir yanıyla bir yanından da o akıllı şehirler teknolojisini en üst seviyeye taşıyoruz. Yine bir başka e, ortaya koyduğumuz başarıdan sizlere haberdar etmek isterim. Belki indirenleriniz vardır, belki yoktur. İstanbul Senin uygulaması. Aslında İstanbul Senin uygulaması dünya genelinde belki de türünün tek örneği. Tek örneği derken var ama bizim kadar yüksek seviyede başarıya ulaşmış olanı çok az. Çünkü İstanbul Senin şu an itibariyle bu kısa yaşına rağmen beş nokta iki milyon indirmeye sahip ve üç nokta bir milyon üyeye sahip. Böylesi etkin bir platformu biz en üst seviyede kullanmaya doğru gidiyoruz. İndirmemiş olanlar varsa da indirsinler. Çünkü buranın içinde birçok uygulamaya e, ulaşabiliyorsunuz ve İstanbul Senin uygulaması, ben kendi adıma söylüyorum, E, İstanbul şehrinin vatandaşla diyalog kurmasındaki en pratik yöntem olacak, en kolay haberleşme sahası olacak bir e, platform, daha doğrusu uygulama. O bakımdan size ait olan bu şehrin, ki sloganı onun için İstanbul Senin, size ait olan bu şehrin her adımından haberdar olmanız adına e, bu uygulamayı indirmenizi özellikle istiyoruz. E, bu platformda e, tek bir kullanıcı adı ve tek bir şifre ile e, İ B B'nin bütün hizmet alanlarına erişilebilirlik imkanı size e, sunuyoruz. Özellikle içindeki söz senin e, kısmıyla da sizlerin fikriyle her an buluşan ilgili arkadaşlarımız e, önemli adımlar ya da hamlelerini harekete geçirebiliyorlar. E, İstanbullular e, tarafından e, şehirdeki hizmetlerin değerlendirilmesi bizim için en önemli safhası, teknolojiyle kent yönetiminin buluşması. Yine İstanbul Senin içindeki e, bütçe senin ile de hemşehrilerimizi aslında bütçe çalışmalarının içine sokuyoruz. Onları davet ediyoruz ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin son iki yıldır e, bütçesini birlikte çalışıyoruz, birlikte hazırlıyoruz. Onlardan aldığımız verilerle, hatta onların bütçe çalışması içerisinde ortaya koyduğu öncelikleri üzerinden kentin ihtiyaç duyduğu bir kısım projeleri hayata geçiriyoruz. Bu gerçekten dünyada bile örneği az olan, Türkiye'de henüz olmayan bütçe senin e, uygulamasıyla beraber e, vatandaşlarımızın öneri ve projelerine mali kaynak da ayırarak sistemin içinde olmalarını sağlıyoruz. İstanbullular e, ihtiyaçlarını bildirme, fikir ve e, proje önerme, e, hatta oy verme gibi yöntemlerle e, yatırımlara karar vermiş oluyorlar. Aynı zamanda eğitim, sosyal hizmetler, destek hizmetlerindeki tüm süreçlerimizi de e, bu e, İstanbul Senin üzerinden yapıyoruz. Örneğin sizleri de bir kısım ilgilendirebiliriz, e, ilgilendiriyor diye düşünüyorum. Yurt, burs, e, sosyal yardım, kreş, Enstitü İstanbul İSMEK kurslarına başvuru, e, değerlendirmeler, kayıt işlemleri ve özellikle e, sonrasında ders ve yurt e, devamlılıkları uçtan uca İstanbul Senin içerisinde dijitalize olmuş durumda hizmetinizde. E, teknolojinin tabii e, ilerleme hızı karşısında az önce ifade ettim, bir yanıyla da teknoloji adaptasyon da önemli. E, bu kısmında da e, özellikle altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın e, bu dijital e, kısmı ıskalamamaları adına dijital okur yazarlık e, ve teknolojileri kullanma eğitimleri verdiğimizi de e, belirtmek isterim. Özellikle Enstitü İstanbul İSMEK ve Sosyal Hizmetleri bu konuda etkin rol alıyorlar. E, tabii insanlarımızın teknolojiyle e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleriyle e, buluşabilmesinde e, erişebilirliği hızlandırmakta ayrı bir sorumluluğumuz. Bunu da biliyoruz. Şu anda on iki binden fazla noktasında Ücretsiz ve sınırsız internet hizmeti sunduğumuz İ B B Wi-Fi altyapımızı otuz bin noktaya eriştirme konusunda kararlı bir yönetimiz. İstanbul'da başlattığımız yine Dijital İkiz projesiyle şehir planlaması, kaynak yönetimi ve çevre izleme süreçlerine daha etkin ve veri odaklı kararlar alarak kentsel yönetimi daha verimli hale getirmek için yol yürüyoruz. Bu teknoloji açıkçası gelecekte şehirlerin daha sürdürülebilir ve dayanıklı olmalarını da sağlayacak ki özellikle afete hazırlık ve afetle ilgili süreçlerde bu az önce ifade ettiğim Dijital İkiz projesi önemli bir noktada duruyor. Bu yapılan özel bir modelleme ile az, az önce ifade ettiğim Afet Koordinasyon Merkezimizle birlikte çalışarak afet durumlarında bu teknoloji şehrin farklı yörelerindeki, yerlerindeki çevresel, demokratik, demografik ve altyapısal verileri kullanarak afet senaryolarını simüle ediyor ve o kritik bölgelere daha etkin bir biçimde hazırlık yaparak hazırlıklı olmamızı e, sağlayacak bu çalışma. E, bu yönüyle özellikle İstanbul genelinde kurduğumuz e, büyük veri platformu sayesinde e, az önce de söylediğim gibi e, eş zamanlı olarak, gerçek zamanlı olarak trafik izleme, enerji üretimi, çevre verilerini de analiz ederek sorunlara hızlı çözümleri bulabilen bir şehiriz. Tabii sizlere adına özellikle bu dönemin en önemli kavramlarından birisi girişimcilik. Yani girişimcilik aslında bizim bütün gençlerimizin yaratıcılığının tarifi diye ben yorumluyorum. O yaratıcılığın onlara verdiği cesaretle üretme kabiliyetini, kapasitesini yansıttıkları süreç girişimcilik. Yönüyle girişimcilik, yenilikçi fikirlerin, toplumsal ihtiyaçların çözüm üreten projelerin hayata geçirilmesini sağlayan o dinamo haline biz katkı sunan bir yerel yönetimiz. Bu konuda da hem e, ekonomik büyümeye hem de sosyal gelişime katkı sunacağını bildiğimiz o girişimcilik ruhunu arttırmak ve büyütmek için de en üst seviyede çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, sizlerin bu potansiyelini görüyoruz. Sizlerin desteklenmesi gerektiğini biliyoruz ve gerçekten sevgili genç arkadaşlarım, e, Türkiye'mizin yüksek teknolojide e, büyük bir gelişimin olduğu, çok hızlı akan bir dünyanın e, bizim tarafımızdan asla, asla ıskalanmaması gerektiğini e, biliyorum ve bu eksende de yerel yönetim çerçevesinde sizlerle neler yapabiliriz, neler üretebiliriz, neleri hayata geçirebiliriz kısmı bizim için değerli. Teknoloji odaklı girişimleri desteklemek ve şehrin dijital dönüşümüne katkı sağlamak amacıyla da Tek İstanbul E, kuruluşunu yaptık. Burada e, ileri aşama girişimlerin e, özellikle erken aşama e, projelere kadar e, geniş bir yelpazede e, arkadaşlarımızın yanında oluyor ve girişimcilere destek sunuyoruz. Tek İstanbul aynı zamanda İstanbul'un e, global inovasyon sahnesindeki yerini de pekiştiriyor. Bu anlamda e, ödüller alıyor. En son yine Global Startup Awards tarafından en iyi hızlandırıcı e, Kuluçka programı seçildi. E, İnşallah biz e, bu yönüyle İstanbul'umuzun küresel girişimcilik endeksinde yükselen ivmesini daha yukarılara taşımak e, adına da e, sizlerle bir arada olmayı ve e, bu yönde sizin de ortaya koyacağınız yenilikçi fikirleri de hayata e, geçirmeye kararlıyız. E, bu anlamda bir örnek daha vermek isterim. Özellikle oyun yazılımında güçlü bir zemini olan İstanbul'umuzda e, oyun geliştirme merkezini kurduğumuzu ve O G E M üzerinden destek verdiğimizi belirtmek isterim. Zira oyun sektöründe dünyada yedinci, Avrupa'da ikinci sırada yer alan bir pozisyondayız. Yine gelecek dönemde girişimcilere sunduğumuz fiziksel alanları da iki katına çıkaracağız. Yenilikçi yatırım modelleri açısından çok etkin alanları hazırlıyoruz. Bunları özellikle ulaşım aksları üzerinde kurarak metro istasyonlarımızda ve metro ile çok kolay ulaşabileceğiniz alanlara taşıyarak sizlerin yoğun bir biçimde iletişimde olacağı e, mekanlar haline dönüştürüyoruz. Amacımız İstanbul'u gerçekten küresel girişimcilik ekosisteminde dünyada ilk on şehir arasına yerleştirmek. Çünkü biliyoruz ki İstanbul'un bu motivasyonu ve bu kararlılığı aslında ülkemizin de kalkınmasına katkı sunacak bir aşama olacak. E, bu yolculukta tabii daha yapacak çok işimiz var. Yapay zeka, büyük veri, I O T gibi teknoloji hizmetlerinin iyileştirmeye devam edecek e, sürdürülebilir bir şehir yönetimi için daha güçlü adımlar atacağız. E, bu yönüyle özellikle e, bu süreçlerin olgunlaşması, e, kaynakları akıllıca kullanmayı, e, gelecek nesiller için de daha yaşanabilir bir şehir var etmeyi elbette e, en üst seviyede hedefliyoruz. Bugün İstanbul'da inşa etmeye çalıştığımız e, süreç ve gelecek adımları bunlardır. Şehir böyle bir şehir olmalıdır. Bu vizyonu hep birlikte siz gençlerimizin de katkılarıyla birlikte geliştireceğimizden eminim. E, sizlerin de girişimciliğe, kent hayatını iyileştirmek için yeni nesil teknolojileri kullanmaya odaklanmanızı elbette bekliyoruz ve destekliyoruz. Ama daha da önemlisi, az önce ifade ettiğim gibi yirmi birinci yüzyılda ülkemizin eğer Hızlı bir biçimde sıçrayarak kalkınmayı yakalama pozisyonuna erişmesi adına da bu alanda etkin, ilgili, yaratıcı ortamların sizlerin hayatında var olması önemli. Sizlerin de ilgi duyması önemli. İyi eğitim almanız önemli. Bunları iyi uygulama sahaları elde etmeniz önemli. Bu konuda elbette ki Sabancı Üniversitesi önemli bir kurumumuz, eğitim yuvamız ve değerimiz. Elbette İstanbul bu anlamda büyük bir avantaj. Bunları birleştirmek, etkili çalışma hatlarını kurarak sizin gibi zeki insanları, yaratıcı insanları bu uygulama biçimleriyle bir araya getirmek en büyük hedefimizdir. Ülkemizin o sıçrayarak kalkınacağı günleri yakalamak adına gerçekten hem şehrimiz hem ülkemiz ekonomik anlamda da üretici duygusuyla, yaratıcı duygusuyla hak ettiği yerde değil, daha üst seviyelerde olmalıyız. Büyük gayret göstermeliyiz. Sizin ihtiyacınız olan şeyin e, özgür, e, fikri hür e, ve istediğini yapabilen, düşündüğünü harekete geçirebilen, e, asla e, korkmayan, fikrini ifade etmekten geri durmayan özgür zihinler ve beyinler var etme konusudur. Bu ekosistemin oluşabilmesi için bu ortamın var olmasının gerekliliğini bilen insanlarız. E, kesinlikle öylesi bir ortam oluştuğunda sizler çok başarılı olacaksınız ve umuyorum e, önümüzdeki on yıllar içerisinde e, ülkemiz çok daha güçlü noktalara erişecektir. Bu duyguyla e, sizlerle bir arada oldum. Hepinizi destekliyoruz. Hepinizin yanında olduğunu, olduğumuzu ve birlikte e, bu şehre ve ülkeye katkı sunmamız gerektiğini hatırlatıyorum. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla kucaklıyorum. Yolunuz açık olsun.